Ben niye suya ışınlıyorum? İlla bunu mu yapayım? Bum.
Ablam şok oldu bu arada.
Şok edicidir. Allah ne oluyor? Ha? Lan
Aa, bir şey çıkardı. Onlar da arıyor. Kontürk demiş Volchos arıyor. Çalışmıyor. Aa, kustu lan.
zaten kullanmıyorum. Aa, çalkaladı.
What the fuck?
Aa, Black Magic. Abo.
Bu işi biliyor ha.
Vallahi para büyü ustası. Foreign World. Çok uzaklarda diyor.
Bu sen İngilizce biliyor musun? Ben anlamıyorum. Resimlere bakıyorum.
Uzakta kitap varmış galiba. İyi çizmiş.
Adam sinirli. Bu ne? Nereye git? Dümdüz git diyor, gel.
Çok güçlü hissediyorum, hadi gidelim. Nasıl olmuş gemi ha?
Volchos gemiye gelme. Gemi çok kötü durumda. Gemiye gelme.
Oy. Abi.
Geldim geldim şu. Volchos ben çok kötü durumdayım.
<laughs> Abi. Elini attığı şey düzgün çalış.
Volchos!
Lan ne oluyor?
Volchos!
Abi elini attığın hiçbir şey düzgün çalışmıyor.
<laughs>
Evet, tamam oturduk, sıkıntı yok. Tamam.
Of yine uzaktayız. Dur dur geldin geldin.
Evet. Lan
<laughs>
Dur ya Cengiz çık. Ya tam da üzerinde oturuyor. Koy oraya abi orası.
abi göremiyorum ki. <laughs> Tam buraya sıçmasın şimdi.
Aslında ölüp aynen şey deneyelim. Gemiyi batıralım. Tekrar doğsun. Çok uzak çünkü.
Niye?
Niye?
Ha. Olabilir, mantıklı.
Ne oluyor? Asla vazgeçme.
<laughs> Başta atlayamıyor. <laughs> Gemide kaldı Volchos.
Abi kaldı.
Gemiyle beraber batıyor.
Lan yardım edin.
<laughs>
<laughs> Görüşürüz abi.
Ya o kırıldı.
İşte iyi balıkçı ikide çekiyor. Ha.
Ya yemin ediyorum.
Hadi bak. İyi olacaksın abi. Ha.
Oğlum benimkisi agresif çıktı, agresif. Onu çiğ yemeseydin keşke.
Allah. Vitamini burada, vitamini.
Abi
Bir bildikleri var ki var mı?
Geldi geldi. RG bir balık geldi.
Oy.
Hadi bakayım.
<laughs> Bir bu eksikti gel.
Hadi bakayım. Al.
O da mı yeşil
Oy.
Senin balığın böyle miydi?
abi?
Al abi bak.
Hayda.
Sponsorlu.
İyi bunu pişireyim yeriz.
Bize sponsorluk böyle yarım yamalak değil.
Adam denizden sponsor tuttu ya.
Allah müzik.
Yaklaştık abi.
Ne oldu, savaşa mı girdi?
Evet evet. Sen sola bakamıyorsun değil mi? Solda neler neler oluyor Volchos var ya.
Ben balık. Ya hayır, dur balığı tutayım.
Aman Allah'ım, aman Allah'ım.
Hayır.
Var ya of yani
Oo neler neler var orada ya.
Balıkla savaşıyorum, bir saniye.
of.
Ya dur.
Oo, oha oha o da gemiye bak.
Yok artık.
Hayır hayır yok.
Ulan kafa niye çevrilmiyor merak et.
Vay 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 vay.
Tut sen balığı tut abi, balığı tut. Lan balığı unuttum aşağıda.
RGB'ye bak lan.
Burada ben bizi geçindirmeye çalışıyorum.
Lan balık yandı balık.
Ha, RGB'si gitti al işte. Ne oldu manzaraya bakarken
Batu.
RGB lan bir mi oldu RGB?
<laughs>
Abi.
Senin balık vardı ya abi.
Tek renge çevirdi balığı.
patladı abi.
<laughs> Böyle oldu.
Devre yaptı.
Ya o ne ya? Kömür yapmıştım balığı. Aman. Bir şeyler söylüyor bu.
Tüyler diken.
Allah'ım çok huzurlu oldum.
Ağlasak denizin altında.
Ozan sende de ne şey var ya.
Ne?
Ney?
Abi duygusalız yapmasak mı şu an?
Duygusalsın diyorum.
Boğuluyorum.
Abi iyi değilim ben, ölüyorum galiba. Oy oy Ozan.
O zaman bu seni bıçaklar.
<laughs> İyi yüzüyorsun Ozan.
Aa, sen öyle mi geçsen Volchos?
<laughs> Sen nasıl tek bacaklı yüzüyorsun?
Abi işte yetenek.
<laughs> Büyük bir gemi.
Baloncuklar size hava veriyor bu arada. Baloncukları alın.
Baloncuk mu var?
Baloncuk mu var?
Ah.
Şu an gözükmüyor.
Ben nefesimi 7 saat tutabiliyorum su altında.
Evet, ben nefesimi tutuyorum şu anda. Nereye indim? İndim, burada hiç bok yok.
Bak bak bak, burada baloncuk var bak. Bunları alın.
Aa.
Buradan devam.
Nereden? Lan kayboldunuz.
Buradan buradan. Bak devam ediyor bu.
He?
Nasıl kaybolduk yan yana duruyor?
Ne?
Ya abi yan yanayız ya.
Ne? Tabii ben Türkovak oldum, o yüzden nefesimi tutabiliyorum 12 saat. E bu batmamış.
Oy gemi. Bu düz inmiş aşağı.
Bayağı bildiğin ay buraya şey yapmışlar. Mafya göndermiş. Mafya batırmış oğlum bunu. Beton döküp batırmışlar gemiyi. Adam alıyor sopayı atıyor.
Zincir hepsi yukarıda. Zincirli yukarıda, bu da yukarıda, bu da hepsi yukarıda abi.
Tamam. Hepsi kalktı.
Ama aşağı mı alacağız ya? İndir.
Hep lan bio kalkmadı zaten. Onu kaldırın. Bu indirmişsiniz bunu.
Hangisini? Ben vurdum, az önce vurdum. O yüzden bir şey oldu.
Kaldır.
Bunu daha kaldırın. Ha.
Kalktı. Kalktı.
Bir de şimdi bu ablamıza bir öttürtelim.
Öttü.
Öt öt.
Aynı ses. Bak oldu, tuttu. Ozan aynı sesi yaptı.
Allah oldu.
Vallahi becerdi.
Aynen öyle.
Helal olsun.
Yapmasam olmayacaktı bu arada.
Helal olsun.
Yanlış bu arada.
Nasıl?
Yo doğru ya.
Hepsi kalk.
Bir şeyler çıktı buradan.
O zaman doğru.
Baba kaçar.
Lan!
Yay.
Adios.
Adamlar geliyor. Bu ne, adam geliyor.
Nerede?
Lan adam var aşağıda. Lan iki kişi var.
Ha.
Lan vur. Volchos vur.
Onlar da top tail yapıyorlar.
Lan! Çık git.
Vur.
Çık git lan. One down, one down.
Geri kaç, geri kaç. Biz buradan aim god.
İki kişi var.
Tamam.
Ablayı da öttürdüm.
Bu da hop şu da düştü.
İndirdim birini daha.
Bir kişi var.
Geri gel, oraya girme. Biz göremeyiz seni o zaman.
Oo, ben alırım onu. Hiç sıkıntı değil. Hop o da düştü.
Hadi bakayım.
Let's go.
Aman.
Evet.
Aç kapıyı. Boom.
Bu ne?
Bu ne?
Aldım sopayı.
Üf.
Uga buga uga çaka uga.
Oy.
Ben heriflere bununla tek atarım. Burada pussak.
O kırılıyor bu arada, çok vurmayın.
Evet. Ne yapacağız? Atlayalım mı dışarı? Ne yapalım? Ne oluyor? Ne oluyor?
O ne abi?
Is she not beautiful?
<laughs> Bilmiyorum.
Dışarıdan bir şey geçiyor.
Aa, bu ne?
Even play with my greatest prize. A royal gift from Davy Jones himself.
Dışarıda adamları vursa keşke bu.
Another ship from the world above, soon to be drawn inside the
Aa geldi.
Geldi.
walls of my citadel and consumed.
<laughs> Ne oldu lan?
Piece by piece.
Aa, Jack Sparrow.
Jack Sparrow
Lan çakma Jack.
kapımıza geldi.
Gel gel gir.
Ayağımıza gelir abi işte öyle.
Ha. Ne oldu, açamıyor musunuz?
Do you believe you can reclaim this
Ne oldu, tırstın mı ha?
Koçum. Aa?
Ha? Ha?
Aa, gelemezsin.
Hadi.
Hadi bakayım, yol al.
that you humans hold sway over us?
Hadi ağlayın.
Hadi dışarı. Bu kapı açılıyor mu o zaman?
Know this, land dweller.
O kapı açılacak abi birazdan.
I am the queen of
<laughs> Hazırlayın.
Aa, kayboldu.
the sirens,
Ben full hazırladım oğlum.
Gitti aşağı indi.
is the true majesty of my domain.
Lütfen açılsın kapı. Aç lan.
Your courage has carried you
Ne oluyor ya?
Top mu attılar lan buraya?
farther than I anticipated.
Abi bir şeyler oluyor.
Lan ne oluyor?
But I will not permit you to desecrate my palace with your presence.
Ha, burası açılacak.
Yavuzhan sen nasıl yaptın?
Bu aşara mı?
Fire
<laughs>
Buradan açılacak.
immediately and surrender yourself to my royal guard.
Ben full charge'da bekliyorum şu anda.
Ben var ya.
Tamam olur.
<laughs> Ne gelirse NPC player fark etmez. Aa, bura açıldı.
Açıldı.
Pam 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 pam.
Kanka W.
Hadouken!
Hadi gel.
Boom.
Birini indirdim. Sıktım. O zaman vur. Vur. Vurdum kafasına. Let's go.
Tamam öldü öldü. Arkanızda arkanızda arkanızda.
Nerede? Aa gördüm gördüm gördüm.
Ta ebesi şeyinden vuruyor.
Nişan aldım. Sıktım. Ağzına patlattım.
Let's go.
Ben de vurdum.
Şunu da gönderdim.
Uzaktakine de yolladım.
Ben de yolladım bir tane.
Ben de attım onu.
Bum be!
Let's go.
Aa kırıldı.
Nereye gidiyoruz? Gemiye mi?
Gemiye doğru herhalde.
Benim yemek yemem lazım. Canım yarı. Ama yiyemiyorum.
Evet, yemek lazım da.
Ha yok, pusula gösteriyor, pusula gösteriyor.
Nefes alın, nefes alın, nefes alın, nefes alın, nefes alın.
Nefes nerede?
Burada bende.
Ha geldim. O.
Aa!
Burada biri.
Neredesin?
Burada dikkat, buraya gel.
Gel lan buraya.
Benimkisi kırıldı. Elimdeki şey kırıldı.
Aa, öldüm ben.
Buradan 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 bak tam ilerideki şey.
Bayıldım.
Ozan götünde, Ozan götünde.
Nefesim gitti.
Volchos! Gitme!
Aa! Aa, arkanda çok adam var.
Hayır. Lan bu arkamda.
Kaldır beni, tek atayım hepsini.
Kaldıramıyorum.
Nasıl?
Volchos! Abi Trident'ten
Kaldırırsın kaldırırsın kaldırırsın.
Kaldır.
kaldıramıyorum. Trident'ten kaldıramıyorum. Öleceğim.
Geldim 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 geldim.
Aa!
Abi elindeki Trident'ten.
Geldim. Kalk.
Yo bir başına değilsin. Seninle geldim. Senin için öldüm işte.
Tamam ben gittim, hadi görüşürüz.
<laughs> Ne?
Geliyorum.
Oh.
Yeni Trident var burada, ben aldım.
Ah biri vurdu. Lan adamlar geldi.
Geldim.
Adamlara
Lan şerefsizler.
Adamlar geldi.
biri düştü.
Helal.
Geldim Volchos. Uçamıyorum. Geliyorum.
Emon bitti. Emon bitti.
Geldim Volchos.
Geliyorum oradan trident almaya geliyorum.
Öleceğim.
Müzik gitti. Lan. Lan nasıl müzik gitti? Kulakta şarjı bitti. Hiç ötmeden bitti.
Abi düştüm.
Lan.
Geldim.
Birinin canı çok az. Birinin canı çok az. İnanılmaz az birinin canı. Ben düştüm, birini öldürdüm.
Çok güzel. Duymuyorum sizi. Geliyorum.
Helal.
Halledersin yapar helal.
Volchos ölme.
Canı çok azdı. Aa, ölürüm.
Aa!
Ölürüm.
Lan bu ne alaka?
Yardım et.
Aa, su gitti.
Merhabalar.
Oh be, bir rahatladım.
Ben falan da yenileyim de.
Lan bu ne? Aa!
Lan. Lan.
Git.
Aa, Cengiz koş.
Sık sık sık. Lan ne Cengiz, hala Cengiz diyor ya.
Ya ne bileyim, Cengiz size saldırdılar bir an.
Ya sık.
Cengiz bağırıyor anca, başka bir şey yaramıyor.
Lan adamlar gelmeye çalışıyor. Sık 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 sık.
Geldi adamlar geldi, adamlar geldi.
Geldi adam.
Vuramadın gerizekalı. Hadi bakayım aşağı in.
Bir tane daha geldi, bir tane daha geldi.
Öldü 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 bir.
Bum, o da düştü.
Bu da öldü, bu da öldü. Hadi bakayım.
Hepsi öldü, hepsi öldü, hepsi öldü.
Let's go.
Ya biri geldi, biri geldi, yeni biri geldi.
Canavarda da bir tane daha var.
Biri geldi. O da gitti, o da gitti.
Öldü öldü öldü.
Hop, onu da vur.
Let's
Ye yemeği, yeme.
Let's
go.
Muzu ye, muzu ye.
onu da vur. Hop, şu da
Let's fucking go abi.
Bu oyun böyle oynanır.
düştü.
Hadi bakayım.
Kulun. Kumda oynayın.
Vur canavara da vur. Allah patladı, ne oldu?
Abi hem PvP hem PvE ne oluyor şu an?
Evet biz var ya, oyunun full tadını alıyorum şu anda.
İn aşağı. <laughs> Canavar geldi büyük.
Geleceği varsa göreceği ne var?
Birkaç tane var. 2 tank var.
Gelin lan tekrar.
Your victory is of no consequence.
Kolay değil, zorlanmadık.
Ağla.
My army has regained its
Allah!
Ben bir yemek yiyeyim.
former strength.
Yemek falan yiyin canınız azalır.
They shall
Fırlayın canınızı fırlayın aynen.
Daha var, daha var.
and lay claim to the islands you
Yemekleri de alın şuradan.
Ammo chest'i de fullleyin.
call home.
Kapıdan iki kişi bakıyor. Çık lan, girme lan.
Gel gel.
<laughs> Nasıl bakıyor?
Gel gel.
Gir gir kapıdan gir.
Gel gel Ozan gel. Ozan!
Kapı kapanıyor.
Ozan!
Ozan!
Ozan hayır!
Ozan!
Dur açıyorum bir dakika.
Oğlum adama saldırmasın.
<laughs>
Abi tek kaldım.
Dur dur.
Aç aç, koru koru.
Çabuk koruyun beni.
Sniper'ı açtım, açtım.
Biri geliyor mu?
Daha gelmedi.
Gel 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 gel.
Geldi, geldi.
Allah Allah.
Sıktım, headshot.
Tamam.
Bak nasıl sıkıyor. Ya bak bana bir daha.
Vurdum lan oha. Tamam.
Ben de vurdum.
Ben niye ışınlandım ya geri?
Ben indiremiyorum bu arada bunu.
Şuradan yukarı. Bir dakika şuradan yukarı çıkalım bir.
Çıktı.
Allah.
Sen mi indir?
Bozuk. Şurada yol var.
Abi buradaki...
Var da oraya nasıl gideceğiz bilmiyorum.
Böyle.
Var mı oradan bir yol? Var sanki.
Aa orada yol varmış lan.
Ne bileyim yok. Adios. Burada bir şeyler yazıyor.
Adamlar burada.
Zincir yerde mum.
Buradan sıkabiliriz adamlara. Merhaba. Aa!
O ben feci demeyeceğim.
Vurdu.
Ben tepeye çıkıyorum, tepeden sıkacağım.
Ben de damage yedim.
Diğer tarafta kapının birinin canı çok az.
Canım yok. Buglandım, buglandım.
Tamam.
Vurdum bir. Düştü o.
Tamam ben ışınlandım.
Düştü.
Ha, ben cennetteyim.
Gayet iyi.
Güzel.
Ben bayağı cennetteyim şu anda. Ha, dışarıda bir tane yaratık vardı ya.
Ha.
Ben o yaratıkla şu anda teke tek atıyorum. Ne şerefsiz.
Ama artık oynayabiliriz. Sakin bir şekilde oynuyoruz abi.
Merhabalar.
Not attempt to board that vessel!
Adamlar gitti.
Ha, sıkacağız
Allah.
It still contains much that is precious to me, and I shall not permit you to defile it with your witless thievery!
galiba. Need key. Hı hı.
Guards!
Silver Blade.
Ah be abi. Geldi yine.
Lan adamlar ileride sıkın.
Aa.
İleride mi?
İleride ileride.
Ha.
Oh. Aa, ne oluyor?
Diğer adamlar geldi sandım.
Lan. O. O.
Toplara geçin toplara. Allah.
Allah'ım çılgın atıyor.
Düşüyoruz düşüyoruz.
Bir şey yok.
Hayır tutun o.
Volchos sende sıra.
Ne bende?
Döndür anchor'ı.
Denk kaldır. Allah.
Ya o hala ölmedi mi?
Ölmemiş. Yaşıyor hala yaşıyor.
Ya öl artık. Niye biz yukarı gidiyoruz? Ha, amacımız yukarı gitmek zaten.
Kaldırıyor. Kaldır yiğidim kaldır.
Ya bu kalkmıyor.
Kalkar kalkar.
Ben oyunu kırdım.
Kalkmıyor.
Nereye gittin?
Buraya gittim.
Ne yapacaksın orada, gel boş ver.
Ne bileyim.
Ya geri gel, atla atla gidiyoruz.
Karşıda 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 tam karşıdalar.
Ne demek geri borç aşağı sal aşağı.
Ya. Allah Allah.
Ya sen nereye gittin?
Ya gelsene.
Ya ne bileyim, geliyorum bekle.
Atla.
Bekle, burada belki bir şey vardı, bakıyorum.
Atla bak gidiyor. Gemi gidiyor. Ya ben gidiyorum ya.
Bekle, git git.
Ben çekiyorum. Ben bu kadar anchor attım. Adam bir space'e basamadı ya.
Ya durdu bu.
Bizi yukarı bir şey çekiyor.
E çeksin, kendimiz çıkmıyoruz işte daha rahat. Bırak lan.
Ne çekiyor?
Sende gözükmüyor Batu bu arada.
Ben de gözükmüyor. Ne çekiyor?
Evet. Kraken çekiyor bizi şu an.
Hoş geldi.
Çek.
Ben çekilmiyor.
O dışarıda gördüğü...
Ben yukarıya bile çekilmiyorum, öyle diyeyim.
Evet. Dışarıda
Şu anda.
Bakıyorsun ama görmüyor.
gördüğü şey içeride şu an.
Bu kim lan?
Allah!
Lan bu kim?
Ben tamamen
<laughs> Lan.
Sık sık. Sık sık yere sık.
wow. Öl düşman.
Değilim, hayır.
Ben zaten görmüştüm o krakeni, sıkıntı yok.
Abi anime kızı geldi gemiye.
Anime kızı mı geldi?
Gerçek değil, vur abi vur.
Görmüyor musun?
Ozan geldim.
Anime kızı sürüyor beni.
Ben de hala yok.
Görebiliyor musun? Nasıl yok?
Anime kızı da yok. Her şey yalanmış.
Ya nasıl ya?
Yok işte, sıkıyorum.
Var var, anime kızı var.
Vardır vardır, vurun siz.
Allah ısırdı.
Virgül var mı orada?
Yok.
Allah aşağı düştüm.
Ozan!
Düşme.
Aa!
Batu abi. <laughs> Biraz daha düz sık.
Sus sus.
Boşa sıkıyor.
Sıkıyorum, havaya sıkıyorum. Ölecek abi bugün o.
Düz sık düz.
Ya düz neresi?
Düz.
Ya sen tepeye sıkıyorsun.
<laughs> 90 derece. Ne?
Tepeye sıkıyorsun bende.
Tamam iyi sıkıyorsun. Biraz daha sık, fırlat. O ağzına attın topu.
Tamam. Sen, sıkıntı değil. Görmesek bile hallederiz.
At vuruyorsun şu an. Lan bu kim? Kim vuruyor bana?
O kim? Ya kime sıkıyorsun?
Lan kim vuruyor bana?
Yedik iyice.
Lan biri ısırıyor beni.
Kim ısırıyor? Ben ısırmıyorum.
Ne bileyim biri ısırıyor. Gemide bir şey saldırıyor bana. Anime kızı saldırıyor lan, vurma.
Ya anime kız yok Volchos.
Anime kız yok ki.
Lan vurma yeter.
Lan
Volchos saplarını almayı unuttun.
abi size büyüyoruz nasıl?
Cengiz neredesin Cengiz?
Ya Let's öldü.
Cengiz gelse hallederdi. Aha.
Let's go.
Aha.
<laughs> Hiçbir şey yapmadım. Ben dedim size anime kızları gerçek değil, siz inanmadınız.
Gerçek de abi bana arkadan elleyip duruyordu anime kızı bir tane.
Abi bizde çok gerçekçiydi abi.
Uf.
Honor to have your life ended by a monarch of the
Allah Allah yine doldu. Hadi bakalım. Ne oluyor?
Ya su altında
sirens.
Ya yapma yapma.
savaşmayalım. Düz savaşalım işte ya.
We who have ruled below the waves for centuries,
Gerek var mıydı ablam?
Su altı bölümü güzel
while your
Ne oluyor?
değil.
species scratched and squabbled in the dirt.
Ben de boğulmadım, iyiyim hala.
Now,
Geldim geldim.
İyi misin?
bow down to me
Öyle bir şey yok.
Durdu.
and die!
Bu mu konuşuyor?
O konuşmuyordur ya.
Allah daymay diyor. Bende day yok. Siren Queen aşağıda.
Aşağıda aşağıda aşağıda.
Bum. Aşağı mı?
Görebiliyor musun bu sefer?
Full charge.
Görüyorum görüyorum.
Tamam.
Vuruyorum.
Boom.
Bum ağzına.
Boom.
Yılan oldu, yılan oldu, yılan oldu.
Abi lan. Yılan yaptı.
Kız.
Guardları nerede?
Nerede?
Helper çok teşekkürler bu arada dördüncü için.
Çağırın guardları.
Guardlar nerede? Abi
Full
Ne bileyim.
senin guardlar galiba emekliye ayrılmış.
charge'la bekliyorum. Geldi geldi geldi.
Boom. Guard'a tek attım.
Bir tane daha var yanında.
Biri arkamda vuruyor.
Aldım.
Boom, bunu da öldürdüm.
Öl düşman.
Geldi bu.
Queen geldi, Queen geldi.
Ablam geldi. Selamun aleyküm. Yılan oldu.
Yılan yaptı yine.
Yine yalan oldu.
Abla bağırma.
Öl artık ablam. Ben boğuluyorum.
Boom.
Olma.
Boğulma. Ozan ağzına girdi.
Lan bana geliyor bu.
Ozan.
Ne oluyor? Burada birileri yatıyor.
Nerede? Aa şey lan.
Altta iniyor.
Lan ne haber?
Mother's love, but that's one dream I'm glad to be woke from.
Gibbs.
Aye, my head's still ringing.
Antik kutudan.
Sen nasıl burada kaldın?
That song was so sad.
There were words too, weren't there? Ah, it's all fading away.
Me, I just as soon as not remember. Oh, I assume we have you to thank for our rescue.
Evet.
After we were captured by those scaly songstresses, I thought we'd be fish food for sure.
Abim bu hapishane değil, farkında mı bunun?
Bence değil.
Joshamee Gibbs, at your service, first mate of the Black Pearl. Well, former first mate now. The Dutchman, she finally overtook us, and we were dragged down right along with her. But then, as you're in possession of Jack's compass, I'd wager you've already seen the fate of the Pearl.
As to her captain, since you're here, might I surmise that Jack's not quite as dead as we were led to believe?
Aç değilmiş. Hı.
Got himself into a whole new world of trouble, I'll be bound.
If the captain's in peril, we gotta rescue him.
And get captured again! You heard what the siren said. Davy Jones wants to turn this place into his new locker, and we were just first in line. Besides, you know the code. Anyone who falls behind is left behind.
Aye, Anna Maria. And where would that have left the three of us if not still part of the ornamentation? No, I think the pirates in these parts have expanded on the code, as it were.
Deli Kaos çok teşekkür ederim burada abone ol canımsın. En ön Just Rego TR 10.
Also, the captain's still got the treasure, so we can't go home until we find it.
ay. Helper 4. ay. Hı hı.
I hate it when you have a point. Fine. Rescue it is. Where do we start?
Well, we brought Jack back from the dead once before, so we know it can be done. We all just need to put our heads together with anyone who's willing to help. Oh, and I'll be needing Jack's compass if we're to find our way to friendlier shores.
Baş dedi.
But we've still a debt to repay, so we'll gladly help you any way we can once we've reached land.
Alayım. Verdim.
Winds be fair, we'll meet again soon.
Tersi oldu.
For now, farewell.
E bu ne acıladı? Tamam biz onu okuturduk.
Çaldırdın az önce biliyorsun değil mi?
Niye verdi peki?
Elimle verdim. Ne bileyim elimle verdim.
Niye verdin?
Give dedi verdim bir anda. Elim gitti yok.
Give diyebilir.
Her verdiğine veriyor musun abi her şeyi?
Give abi.
Ya veriyormuşum.
Give. Ver paranı give.
Give. Give.
Al.
But we'll sail together. Hold fast, tides are turning, flames roar, fires are burning, we'll all be returning if we sail together.